Babacım ben hamburger istiyorum ya of.
Ula oğlum, yok lan sana hamburger. Allah Allah, her gün hamburger mi olurmuş ya? Normal yemek yiyeceksin.
Ya bana ne ya, of ya, ben hamburger istiyorum ya.
Ya bey bırak hamburger istiyorsa yesin çocuk ya. Allah Allah.
Ula var ya, bunu hep siz alıştırıyorsunuz ha. Allah Allah ya. Ula oğul, hadi gidin de McDonald's'tan Burger King'e gidin de. Ula kardeşiniz hamburger istiyor ha. Ona hamburger alın bakayım.
Tamam baba, sen hiç merak etme. Biz şimdi gideceğiz, hamburger alacağız.
Teknolojik hamburger.
Hadi uçalım, atla sırtıma. Hadi uçuyorum ben. Atladım, hadi gidelim.
Ula oğlum, ula düşeceksiniz ya. Ula sıkı tutunun ha.
Hadi uçuyoruz. Sıkı tutun. Hamburger alalım. Kanka önce bir şehir turu yapalım. Ne dersin? Yavaş git Süper Tepegöz. Düşeceğim şimdi. Tamam kanka, sen merak etme. Sıkı tutun, gidiyoruz.
Pardon, bu arada videoyu bölüyorum ama hala kanala abone olmamışsın ya. Bir abone ol, bir de like attın mı tamamdır. Hadi videoya devam edelim.
Süper Tepegöz. Vallahi düşeceğim şimdi kardeşim, yavaş sür ya. Şehir de yukarıdan çok güzel görünüyor. Şehir çok güzel. Hamburger almaya gidelim. Hadi in. Ben hamburgeri almaya gidiyorum. Sen burada bekle. Tamam, teknolojik hamburger. Evet, teknolojik hamburger. Bu da ne? Orada bir kız gördüm. Çok güzel. Gidip onunla tanışacağım. Şimdi bu kızla tanışacağım. Merhaba güzel kız, ben Süper Tepegöz.
Merhaba, ben de Tepegöz kız.
Çok güzelsin. Teknolojik kız.
Ay sen de çok yakışıklısın.
Seni uçurmak istiyorum.
Ay uçur beni, uçur beni.
Atla sırtıma, seni uçuracağım.
Çok heyecanlandım. Uçacağım.
Hazır mısın? Uçuyoruz.
Ay evet hazırım. Çok heyecanlıyım. Uçur bizi bebeğim.
Hazır mısın? Uçuyoruz. Çok güzel.
Çok heyecanlandım. Çok korkuyorum. İndir beni. İndir.
İndireceğim, korkma.
Ay çok korktum. İndir beni.
İndiriyorum.
Ay çok güzeldi ya. Çok teşekkür ederim beni uçurduğun için.
Rica ederim.
İnge, İnge, anne, baba,
Bu ses nereden geliyor ya?
Ay bu ses nereden geliyor?
Anne, baba aşağıdayım, aşağı bakın.
Bu çocuk kimin ya? Aynı bana benziyor.
Ay galiba bu bizim çocuğumuz. Uçarken olmuş galiba.
Nasıl ya?
Uçarken olmuştur ya.
Anneciğim, babacığım ben sizin çocuğunuzum.
Allah Allah, benim şimdi gitmem gerekiyor. Hadi bay bay.
Görüşürüz sonra o zaman.
Tepegöz beni merak eder.
Babacığım dur, beni bekle.
Süper Tepegöz. Kardeşim bu çocuk kim? Bu benim çocuğum Tepegöz. Oğlum bak, bu senin amcan Tepegöz.
Merhaba amca, ben daha yeni doğdum. Tepegöz amcacığım.
Süper Tepegöz, sen bunu ne zaman yaptın kardeşim? Yeni yaptım. Hadi gidelim, atlayın. Herkes bindi mi? Ben bindim kardeşim.
Ben de bindim babacığım, hadi gidelim, uçur bizi.
O zaman uçuyoruz.
Babacığım düşeceğim şimdi. Yavaş sür.
Ula ula bizim çocuklar nerelerdir ya? Bir hamburgeri getiremediler ya. Ula geliyorlar ha.
Sıkı tutunun, iniyoruz. Herkes sıkı tutunsun.
Ula oğlum nerede kaldınız? Uy, bu kim lan? Ula oğlum bu küçük çocuk kimdir ha? Ula oğlum kim lan bu çocuk? Ula benim böyle oğlum yoktur ha.
O benim oğlum baba, yeni doğdu.
Ula oğlum senin oğlun nereden doğdu? Senin karın yoktur ki ya. Allah Allah ya, ne ara yaptın bu çocuğu ya?
Ben de anlamadım baba. Ben hamburger almaya gittim. Geri döndüğümde çocuk doğmuştu ya. Vallahi ben biriyle tanıştım. Onu uçurdum. Sonra çocuğumuz oldu. Oğlum hadi dedenin elini öp.
Dedeciğim seni çok seviyorum. Dedeciğim ver elini öpeyim. Dedeciğim, canım dedeciğim ver elini öpeyim dedeciğim.
Ula oğlum bu benim torunumdur ya.
Dedeciğim.
Ula benim güzel torunum ya. Ula ben dede olmuşum ha.
Dedeciğim. Dedeciğim senin adın ne?
Ula torunum benim adım Korkunç Tepegöz'dür ha.
Yaşasın canım dedem.
Ula oğul bizim gelin nerededir ha? Bu çocuğun anası nerededir?
Anası vallah bilmeyem.
Ula oğlum çocuğun annesi kim bilmiyor musun sen? Bu çocuk nereden geldi? Kendi kendine mi yaptın?
Anası 101'in önünde duruyor.
Ula git anasını getir ha, biz anasını görmek istiyoruz ha.
Tamam, şimdi karımı getireceğim. Ben karımı almaya gidiyorum. Canım karım. Geldim işte. Hadi gidelim.
Ay nereye gideceğiz be?
Seni babamla tanıştıracağım.
Ay niye ki? Biz şimdi neyiz?
Bilmiyorum. Biz şimdi neyiz?
Çocuğumuz olduğuna göre biz artık karı koca olduk.
Tamam.
Bu ne lan? Bu kadar kolay mı lan bu işler? <laughs>
Hadi gidelim.
Atla sırtıma karıcığım. Hadi Uçuyoruz. Seni şimdi eve götürüyorum. Babamla tanıştıracağım. İşte geldik. Baba işte karımı getirdim.
Merhabalar Tepegöz babacığım.
Vay valla var ya, sen benim torunumun valla anasısın ha. Sen artık bizim ailemize katılacaksın.
Benim zaten ailem yoktu. Size katılayım babacığım.
Biz mutlu bir aile olduk ama daha evlenmedik.
Valla size bir düğün yapmak lazımdır ha. Ama şimdi virüs olduğu için valla düğünler yasaktır, o yüzden sonra yapalım.
Tamam baba, ben şimdi oğlumu okula yazdıracağım.
Evet hayatım, oğlumuzu okula gönderelim.
Okul çağına geldi ya. Doğalı 5 saat oldu. Artık okula gitmesi lazım onun.
Babacım ben okula gidiyorum şimdi. Çok sağ ol beni bıraktığın için.
Tamam oğlum, sakın kavga etme okulda, tamam mı? Tamam babacığım, sen hiç merak etme ya. Hadi kardeşim geç bakalım ya, Allah Allah, ders başlayacak.
Tamam abi geçiyorum. Okuluma gideyim ya. Vallahi okulu çok özlemişim. Of ya derse geç kaldım. Umarım bana öğretmen kızmaz ilk günden.
Evladım ders başlayalı yarım saat oldu. Sen daha yeni mi geliyorsun? Tembel çocuk.
Hocam çok özür dilerim ya. Ben daha yeni doğdum. O yüzden geç kaldım.
Yeni mi doğdun? Ne zaman doğdun sen?
Hocam vallahi 4-5 saat oluyor.
Ha iyi o zaman, sen daha yeni doğmuşsun. Otur bakayım.
Sağ olun hocam ya, oturuyorum. Benim sıram nerede ya? Bu değil, burası değil. Heh burası tamam.
Çocuklar kim bize bir yeteneğini göstermek ister?
Hocam ben şarkı söyleyebiliyorum. Meye meye bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu.
Allah kahretsin oğlum, bu ses ne ya? Tamam tamam sus. Başka çocuklar, başka yeteneği olan var mı bakalım?
Hocam benim yeteneğim var. Ben büyü yapabiliyorum.
Ne büyüsü evladım ya, dalga mı geçiyorsun? Düzgün bir yetenek diyorum. Şarkı söylemek, yüzmek olur, dans etmek olur. Yani bunun gibi şeyler. Sihir diye bir şey yoktur.
Siz öyle sanın hocam. Ben sihirli güçlere sahibim. Çünkü ben süper tepegözüm.
Tamam ulan, madem sihirli güçlerim var, yap bir büyü de görelim bakalım.
Tamam hocam. Şimdi sizi domuza çevireceğim.
<laughs> Bu çocuk çok komik ya. Hadi çevir bakalım, nasıl çeviriyorsun? Hani domuz olmadım? Hani olmuyorum? <laughs> Lan ne oldu bana? Oğlum domuz mu oldum gerçekten? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Ya ben size söylemiştim hocam. Ben sihirli güçlerim var. Domuz yaptım sizi. <laughs>
Lan oğlum beni eski halime çevir ne olur.
Oğlum çok korktum domuz olarak kalacağım diye. Sen bunu nasıl yaptın?
Vallahi hocam ben de tam olarak bilmiyorum. Yeni doğduğum için ama sihirli güçlerim olduğunu biliyorum. Yani sizi domuz yaptım. Başka güçlerim de var. Diğer bölümde tüm güçlerimi göstereceğim. Herkes abone olsun bakalım.
Evet arkadaşlar, herkes abone olsun. Tepegöz'ün tüm güçlerini görelim. <laughs>